İyi akşamlar. Ben Osman Altıparmak, Manisa Şehir Hastanesi Göğüs Hastalıkları uzmanı. Bugün Covid nedeniyle, akciğerlerimin Covid tutulması nedeniyle, Covid'in pnömonisiyle yani yattım. Tabii insan bir takım şeyleri değerlendiriyor. 2 tane çocuğum var. Onların gelecekleri. Ayrıca çok sevdiğim dostum bugün Selim'le birlikte Manisalılara birlikte göğüs hastalıkları polikliniklerinde hizmet verecektik. O bugün yalnız kaldı. Onu yalnız bırakmanın üzüntüsü. Sizlere hizmet verememenin üzüntüsü. Bir de bir şey olursa çocukların ne olur? Tüm babaların düşündüğü gibi. Biz sağlık çalışanları son dönemde Covid nedeniyle çok yoğun nöbet hizmeti vermek zorundayız. Bundan kaçmak gibi hiçbir şeyi düşünmedim. Biraz önce nöbet grubuna yazmışlar. Osman abinin 20 ve 26 nöbeti var. Ne olacak? Ben de dedim ki onlara, Osman abiniz turp gibi iyileşecek ve o nöbetleri tutacak. Size nöbet bırakmaz abiniz. Gerçekten de iyileşip 26'sındaki nöbeti tutacağım. Ama sizlerden bir ricamız var. Biz böyle çalışırken hemşire kardeşlerim sucuk gibi terliyorlar. O beyazlarla, burası Covid servisi olduğu için çok daha özelde çalışıyorlar. Bizler nöbetlerde sizlere hizmet verirken bacaklarımız çaprazlıyor. 12-1'de artık ayaklarımız yürümüyor. Ve o kadar zor durumdayız ki. Ama cephede savaşan asker yorulmaz. Biz de memleketimiz gerçekten sağlıkçılarına bu kadar ilk kez bir savaş gibi, bir kurtuluş savaşı gibi edasında çalışmamız gerekiyor ve hizmeti bizden böyle bekliyor. Arkadaşlarımız da böyle çalışıyor. Sizden ricam, şu kafelere gitmeseniz, yan yana dip dibe çayları içmeseniz, sokakta kol kola gezmeseniz, dikkat etseniz. Bugün 100 küsür insan öldü ve giderek artıyor da, artacak da. Lütfen çocuklarınızı babasız bırakmayın. Çocuklarınıza dikkat edin. Gençler de çok ölüyor. Evlat acısı yaşamayın.
Kaygı duyuyorum çünkü ölmekten de korkmuyorum ama kaygım, benim de 2 tane çocuğum var. Onları düşünüyorum. Lütfen kendinize dikkat edin. İyi akşamlar.